Hmm. Ay bu çok güzel kokuyor.
Hmm. Hadi soğutmadan keselim de tadına bakalım şunun.
Ay evet evet. Soğutmayalım. En sevmediğin şey.
Şuradan bıçak verir misin? Şunu bir keseyim. Çok güzel kızarmış üstü.
Yancan.
Hmm, güzel çıtır çıtır olmuş.
Kavga etmeyelim diye.
Onu anladım da. Neyse. En azından bıçağa tükürmedin. Bu da bir şeydir.
Kes kes kes. Ay dur bir dakika. Ah, Ayda arıyor. Neyse ben ararım onu sonra.
Aç aç. Aklım kalacak şimdi onlarda.
Alo Ayda?
Selin, ya çok kötü şeyler oldu.
Aa, ne oluyor ya? Kim ağlıyor orada? Merve mi o?
Ay Demir Bey. İyi akşamlar. Kusura bakmayın rahatsız ettim gece gece.
Ay kızım saçmalama ya. Ne oluyor söylesene hemen.
Ben bunları hiç hak etmedim ya hiç. Ya Bora'nın annesi ben burada istemiyorum demiş. Öyle deyince de kıyamet kopmuş. Dün de zaten bir sürü olay yaşandı. Merve de buraya ben gidiyorum geliyor musun demiş.
Bora şu an orada değil mi yani?
Ya annemi sakinleştirip geleceğim demiş ama şimdi de mesaj attı. Evde kalsam daha iyi olur, yarın konuşalım olur mu diye.
E, Bora ortalığı sakinleştirmeye çalışıyordur şimdi. Ayrıca yarın sabah konuşsalar daha iyi değil mi?
Ya tamam da bu deli tutturdu ben sabah ilk uçakla gideceğim diye. E, biz de aldık mecbur bileti. Sabah beşte yola çıkıyoruz. Merve, boncuğum bak birazcık sakin ol lütfen. Böyle derin derin nefes al. Selin, ya Bora'ya haber verme dedi ama ben söyleyeyim değil mi döneceğimizi?
Ay yok canım, olur mu öyle şey? Mesaj at sen. Çocuğun haberi olsun. Zaten Bora gece gelir Merve'yi görmeye.
Tamam. Ya kusura bakma elim ayağıma dolandı, size rahatsız ettim ya.
Ay yok canım, olur mu öyle şey? Tabii ki arayacaksın. Ayda sen şimdi Merve'ye bir şeyler yedir. Sonra da duş alıp yatsın. Dinlensin biraz. Tamam mı? Hadi konuşuruz sonra.
Tamam tamam denerim. Hadi öptüm, bay bay.
Soğudu değil mi?
Soğumadı da tadımız kalmadı. Neyse. Yemekten sonra konuşuruz bunları. Hadi gel.
Ya çok güzel yapmışsın, elimize sağlık.
Demir, iyi misin?
Hı. Ya ben bir şey anlamıyorum. Bana anlatır mısın? İşini kaybetmeyi göze alarak evlenen iki insan bu kadar kısa sürede nasıl bu hale gelebiliyor?
E herkesten gizli evlendiler ya. Sonuçları şimdi ortaya çıkıyor. Ailesi Merve'yi evden attı. Bora'nınkiler de zorluk çıkarıyor.
E Bora niye orada peki? Niye karısının yanında değil?
Abisine yardım etmek için gitti.
Hayır onu demiyorum Selin. Yani niye karısının yanında durmuyor? Ya niçin evleniyor o zaman bu insanlar?
Herkes ailesini silemiyor Demir. Yani orta yolu bulmaya çalışıyor ama zor durumda kaldıkları için ailesi kızgın tabii. Normal şekilde evlenebilselerdi.
Anladım.
Demir, sen üstüne alma tamam mı? Merve seni sorumlu tutmuyor. Tamam, başta birazcık kızdı. Ama sonra şirkette aşk yasağı olmasaydı biz hiç evlenemezdik dedi hep. Ağırdan alıp duracaklardı.
Sorun evlenmeleri değil. Bora'nın iş bulamaması bence. Anladığım kadarıyla ailesine para gönderebilseydi böyle tepesine çıkmazlardı.
E ama Burak Bora'ya iş teklif etti. Bora kabul etmedi.
Tabii. Her gün benimle yüz yüze gelmemek için istememiştir. Ayrılırken pek hoş bir konuşma yapmamıştık.
Demir, sen bir konuda haklıydın. Bu onların özel hayatı. Seçtikleri yol zorlu çıkınca seni suçlamak yerine uzlaş. Bünyamin Bey, bu benim aklıma niye daha önce gelmedi ya? Asıl Merve ile Bora'nın Bünyamin Bey'e ihtiyacı var. Onun kartını nereye koydum ya?
Heh. Selam Yiğit, nasılsın? Evet, İstanbul'dayım. Tabii. Sen nereden? Her röportaj. Tamam. Evet, evet. Yeni başladık, bakalım. Ben seni bir çalışanımla ilgili aradım. Bizim elimizde çok iyi bir modelleme uzmanı vardı.
Heh. Alo, Bünyamin Bey merhaba. Ben Selin Sever. Hmm. Ha, yo biz Demir'le gayet iyiyiz. Bizde bir şey yok. <laughs> Evet. Ben sizi bir arkadaşım için aramıştım.
Ayda selam. Bora'nın portfolyosunu alabilir misin? Öyle mi? Güzel. Sana göndereceğim mail adresine yollayabilir misin onu? En kısa sürede dönecekler. Yalnız benim yönlendirdiğim bilinmesin. Tamamdır. İyi yolculuklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.